İnsan ömrü. Çok sevdiğim bir arkadaşımdı bisikletçi Tuğrul. Dükkana gider, onunla uzun uzun sohbetler ederdim. Çok iyiydi, kimseye kızmaz, kimseyle takışmaz. Mesleğinde çok başarılıydı. Kendi icat ettiği bisikletlerini güvenle müşterilerine satardı. Herkes de onun el emeği, göz nuru bisikletlerini alırdı. Babası ve ağabeyi de bisikletçiydi. Onlar atadan dededen bisikletçi aileydi. Yani bugünün bisikletçisi değildi. Ben de ona bisiklet yaptırmak istedim. Hay hay hocam, istediğiniz bisikleti yaparız dedi. Ben de jantları paslanmaz, kordonu hafif, kadronu hafif, güzel bir bisiklet olsun dedim. Bana oradaki bisiklet modellerini gösterdi. Bir üzerinde anlaştık. Kısa zamanda bana bisikleti yapıp teslim etti. El an o bisiklet şimdi işlerliğini devam ettiriyor ve hiçbir deformasyona uğramadı. Tuğrul güzel ve hayırlı bir evlilik yaptı. Evliliklerin birinci yılında hastalığı tebarüz etti. Hiç beklemedikleri bir şeydi bu. Hastalık onulmaz bir illet olan kanserdi ve en son beynine yerleşmişti. Dükkana her uğrayışımda onun biraz daha eridiğini görmek bana hüzün veriyordu. Ama buna rağmen hastalığından hiç şikayet etmiyor, çevresini teselli ediyordu. Çünkü hastalığının hikmeti ve sevabını biliyordu. Nur topu gibi bir kız çocuğu vardı evlendiklerinin ikinci yılında. Fakat o dünyadan el çekiyor, ahiret yolunun başına gelmiş bulunuyordu. Evliliklerin üçüncü yılında çocuk bir yaşına girmişken yatağa düştü Tuğrul. Sadık eşi başından bir an bile ayrılmıyor ve onu hiç yalnız bırakmıyordu. Onu götürecek kutlu ve emniyetli misafir geleceği belliydi artık. İnandığı ahiret koridoruna girip gidip gelmelerinin başladığı uzun süre baygınlıklarının devam ettiği bir zamanda kendine geldi. Sanki yeniden hayata dönecekmiş kadar dinçti. Sevgili eşine, bana önce bir Yasin oku, sonra ailemdeki herkesi çağır. Ondan sonra da arkadaşlarımı davet et. Onlarla tek tek helalleşeceğim dedi. Eşi onun bu son arzusunu yerine getirmek için harekete geçti. Yasin okuduktan sonra bütün ağrılarının sızıları kesildi. Bir şeyim kalmadı. Benim gideceğim yer güzel, çok güzel bir yer dedi. Aile efradı etrafında toplanınca ağabeylerinin, ağabeyisinin hanımına aman kötü alışkanlıklarını bırak dedi. Bütün aile fertlerine ne eksikleri varsa söyledi. Kimine namaz kılmasını, kimine işlerinde dürüst olması tek tek hatırlattı. Arkadaşları da onun gibi iyi insanlardı.
Onlarla güzel sohbetlerinin devamı, ona dua etmeleri için rica etti, ricada bulundu. Bir bayram havası esiyordu. Herkes dağılınca biricik eşinden helallik aldı ve ondan sonra derin bir uykuya daldı. Öğle ezanları okunurken bir nefeste dünyanın bütün sıkıntılarından kurtuldu. Şimdi onun yaptığı bisiklete baktıkça Tuğrul'u ve onun tebessümlerini hatırlarım. O bisikletin her yerinde gezinen maharetli ellerini hayranlıkla seyrederim sanki. Hayattaymış gibi, hayattaymış. Eşyanın ömrü dünyada insan ömründen daha uzun. Fakat insan ebediyete mazhar olduğundan ne gam. Kızının Efendimiz'e yazdığı bir mektup derece aldı. Onu da başka daha sonraki zamana intikal ettirerek burada Tuğrul'u rahmetle anıyorum. Bunu işitenler hepsi birer Fatiha okusun ruhuna.